20. yüzyıl mı?
20. yüzyıl.
21. yüzyılın en iyi filmi diyorsun.
En iyi net.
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 Garanti.
Garanti.
Kamerayı bağlayalım. Sen şimdi hep oraya bakacaksın değil mi?
Evet. Hep öyle bakayım.
Tabii <laughs> bakmayacaksın. Onu şey yapacaksın. Ayarlayacaksın. O zaman açıyorum.
Aç.
Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Beklenen video sonunda geldi. Mehmet, bugün ne konuşacağız?
Bugün abi Minecraft filmi konuşacağız ya. Biraz geç kaldık.
A Minecraft movie.
Biraz geç kaldık ama yapacak bir şey yok.
Biraz geç kaldık. Yani bayağı uğraşmak zorunda kaldık.
Evet.
İstediğimiz gibi gitmedi işler ama sonunda buradayız.
Sonunda buradayız abi.
Seni getirdim bir live action profesörü olarak, tekrardan hoş geldin.
Evet. Ya, ben teşekkür ederim. Hoş buldum. Yani artık bizden sorulur abi. Live action bizden sorulur.
Abi live action'den de benim aklıma iki isim geliyor.
Live action bizden sorulur.
Bir sen, diğeri de Spike Spiegel.
Aynen.
İki şey geliyor.
Severek severek izliyoruz live action'ları.
Evet. Live action çok iyi.
Çoğalmasını diliyoruz. Aynen.
Çoğalmasını diliyoruz. Çünkü live action dendiğinde sürekli bir kanamak, sürekli bir can yanması.
Güzel.
Ayrı bir neden?
Yani bizden yani bizden biri ya live action.
Mazoşizm. Mazoşizmi çok seviyoruz.
Gerçek abi. Has has insanlar var abi.
Tabii.
Bu kadar.
Tabii canım ya şimdi şöyle bir şey var.
Yapay yalaktan uzak yani.
Çizgi film falan izliyorlar, animasyon izliyorlar. Abi gerçek böyle bir şey. Gerçek dünyada kan olur, can olur, nefes olur.
Ha, aynen öyle.
Minecraft Movie de onlardan biri. En son hatırlarsan sen de bir <laughs> Cowboy Bebop live action izlemiştik.
Sonra da bana çok geçmişti yani o hareketler falan güzeldi. Sarmıştı beni.
O <laughs> müthiş bir animeydi.
Güzeldi.
Ben müthiş bir live action'dı. Ben hayatımda böyle bir şey izlememiştim ve benim Minecraft filminden de isteğim şuydu. Bakalım diyordum. Benim hayatımda izlediğim en kötü şey Cowboy Bebop live action'dı. Bakalım dedim, Minecraft Movie bundan daha kötü olabilecek mi? Neyse ki olmadı. O kadar kötü değil.
Hah, o kadar kötü değil.
Ama kıyasladığımız şey de Cowboy Bebop live action. O yüzden ben şöyle diyeceğim o zaman. Sana ilk başta şunu sorayım. Minecraft Movie'yi beğendin mi?
Beğendim.
Ya oğlum.
Allah beğendim de yalan söyleyeyim.
<laughs> Oğlum <laughs> deli ediyorsun beni.
Yani eğlendim ya. Valla zevk aldım izlerken.
Hasta ediyorsun beni.
Abi ben şakasız zevk aldım.
Şimdi bak, zevk almak ayrı bir şey. Ama sevdin mi sevmedin mi? Teknik olarak sevdin mi?
Yani biraz ufak yaşa uygun olarak yapılmış espriler olsun, başka şeyler olsun.
Yani sen bana alıcısı değiliz diyorsun yani.
Heh. Tam geçmedi ama onun haricinde ne bileyim Minecraft abi ya Minecraft.
Ya sen şey diyorsun, ben bunu niye ciddiye alayım ki lan modundasın.
Ha ha.
Sen çok eğlendin izlerken.
Eğlenmeye baktım ben çok eğlendim.
Sen aşırı eğlendin. Ben yanındaydım zaten, çok aşırı eğlendim.
Harbiden aşırı eğlendim ben.
Bense içime göçtüm. Böyle farklı bir dimension, farklı bir duruma geçtim.
Evet.
Bu zaten ya uzun zamandır bu kadar kötü bir film izlemedim ben. Gerçekten yani ki süper kahraman filmlerini de falan da izlemeyi bırakmış bir insan olarak artık hani en son Deadpool'u falan izledim ben. Hani yok çünkü ortalıkta izlemeye diyecek bir şey. Çok kötüydü ya. Berbat bir şeydi ya.
Espriler falan o kadar kötüydü ki o kötülük beni eğlendirdi abi.
Ya sen evet, sen onu sevdin zaten.
Ben oradan zevk aldım ben. Çok zevk aldım.
O kötülükten çok keyif aldın.
Aynen öyle.
Bir de şey çünkü hani mesela bak Cowboy Bebop live action bilmeden kötü oluyordu. Hani yaptığı şeyi iyi zannediyordu. Minecraft filmi bilerek kötü olmuş.
Ama zaten belliydi böyle bir şey olacağı ya.
Çok belliydi. En başından belliydi.
Yani
Ne zaman duyurulduğunu hatırlıyor musun?
bayağı önce evet.
2016'da duyuruldu ilk başta.
Çok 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 oldu.
10 yıl kadar bir şey işte. 10 yıl kadar önce duyuruldu, yapıldı, iptal oldu falan filan.
Aynen.
Zaten sonra Minecraft satıldı bilmem ne falan. Ya zaten bir kere şu. Minecraft'ın niye filmi var abi? Ne yapıyorsunuz? Ya da varsa da niye live action?
<laughs> Yani ne oluyor?
Ya yani adamlar sömürdü ya Minecraft'ı. Geçen gidiyorum işte yok tişörtü, yok çocuğun ayağında şey vardı geçen daha.
Minecraft'ı müthiş sömürdü ya. Felaket ya. Ve yıllardır böyle.
Adam Minecraft şeyi satıyor ya.
Ne satıyor?
Ayakkabı satıyor, ayakkabı.
Ayakkabı satıyor abi, evet.
Dün gördüm.
Don satıyor, aklet satıyor.
Vallahi yani adamlar var ya, yani bu kadar sömürülen firma ben görmedim.
Pazara kadar geldi yani. Gerçekten yani. Merch'e gidince tabii biliyorsun zaten biz de Evangelion sever insan olarak merch'lerin ne kadar markaları yıprattığını. Oğlum Evangelion tablotu vardı lan.
Eh tabii lot, çatal, bıçak yani.
Evangelion tablot vardı yani. Çatal bıçak vardı yani. Minecraft'ta onlardan biriydi.
Az değil ya Minecraft az değil.
Minecraft hiç az değil ve çocuk sömürge markası olarak tabii canım daha yaygın, oraya sıra gelmedi ama bu son geçtiğimiz yıllarda arkadaşlar oyun filmleri bayağı bir patlama yaşadı.
Ve daha yaygın olduğu için
Özellikle hangi filmden sonra işte bir sürü oyun filmi izledik yıllar içerisinde. Mario'dan sonra falan özellikle böyle tabii World of Warcraft o biraz daha eski dönemde kalıyor.
Mario, WoW, Halo.
Halo dizisi geldi. Sonic filmi büyük bir patlama yaşadı.
Evet.
Ondan sonra o firmalar dedi ki tamam kolları sıvıyoruz ve film yapıyoruz dedi.
Herkes aynen.
Herkes bir şeyler yaptı. İlk stüdyo setleri falan düştü, ne oluyor lan falan dedi. Pek asıl zaten ilginç olan şey ilk fragman düştü dedi. İnsanlar yine bir imza kampanyası başlattılar.
Hı hı.
Abi ne kadar çirkin gözüküyor, ne kadar çirkin gözüküyor. Orta yaşlı bir adamı koymuşsunuz falan diye. Vallahi evet, kısacası ortaya felaket bir film çıkmış ama ben öncelikle anlamlandırmaya çalışıyorum bu projeyi. Birincisi neden Jack Black? İkincisi bu tema ne böyle? Niye her şey çok yumuşak, köşeli? Hiçbir şey köşeli değil fark ettiysen.
Yani çok değişik harbiden.
Grafikler çok ilginç. Çok değişik. Alıştığımız Minecraft değil bu yani. Sonrasında bu senaryo ne? Ne oluyor lan? Yani Minecraft, Mario Movie bu kadar mı çakarsın? Mario Movie filmini izlemedin değil mi sen?
Mario'yu izlemedim.
Orada da mesela Mario şey yapıyor. Spoiler değil bu, merak etmeyin. Bir mağaraya gidiyor. İşte bir şey buluyor. Delik buluyor. Giriyor. Oradan hop Mario dünyasında. Aynı şey. Aynı hikaye.
Ya tamam da ama yani şimdi mesela tahmin edebilirsen Minecraft'ta sen ne yapabilirsin ki maksimum?
İşte evet. O da var.
End savaşı, şey savaşı.
Hepsi aslında basit.
Sınırlı şey
Karakterler falan, yan karakterler. O kadar sıkıcı ki film. Bir tane Aquaman abi koymuşlar.
var ya. Allah.
Çocuklar bir şeyler yapıyor. Patlıyor matlıyor. Bir de her şeyi çok hızlı geçtiriyor.
Biraz drama kasmışlar işte.
Biraz drama kasmışlar falan. Genel olarak çok kötü. O zaman sırayla konuşalım o zaman.
Konuşalım.
İlk önce senaryodan ve gidişattan bahsedelim. Senaryo bomboş ve aşırı tahmin edilebilir.
Senaryo aynen öyle zaten.
Abi noktası noktasına tahmin etmemiz çok güzel değil miydi?
Direkt.
Bu arada koca koca adamlar olarak Minecraft filmi konuşmamız da çok eğleniyorum şu anda. Devam edelim o zaman.
Yani güzeldi ya Minecraft.
Evet. <laughs> Güzeldi.
Minecraft konuşulur abi.
Abi senaryo olarak elbette olabilecek en çiğ, en tahmin edilebilir şey yapmışlar.
Senaryo en basit.
Çok basit her şey.
Bir o şey işte değişik geldi. Dedim acaba şimdi nasıl bağlayacaklar Minecraft evrenini?
Heh, evet. Nasıl yapmışlar? İşte bir yerden geçiyorsun. Bir küp sayesinde. O küp de galiba aslında şunu eklemek lazım.
Hı hı.
Minecraft lore'uyla bayağı aslında ilişkili film. Sen bayağı yakaladın.
Ya mesela ama şey de hiç söylemiyor. O küp mesela niye dünyada?
Heh. Yok. Niye orada? Niye oradan geçiyorlar?
Heh, nasıl buldu şeyi?
Bunun bir... Heh. O köpek nasıl bu kadar zeki falan.
Adam normal heh, adam normal maden kasarken küp buluyor.
Ne?
Nereden geldi o küp? Nasıl diğer dünyada şey bağlaştırdı?
Neden orada? Evet.
Bilmiyorum, hiç söylemiyor onları.
Sen şimdi Dark Souls seven biri olarak lore arıyorsun.
Lore. Lore Master olacağız.
Ama lore master olamazsın bu filmde çünkü böyle bir şey yok. Film başlıyor. Steve gidiyor ve ya anlatım şekli çok kötü. Özellikle ilk 5 dakikasında sen de burada Enes, sana da söyledim. Böyle bir ne oluyor lan oğlum?
Ya.
Abi çok hızlı her şey.
Çok harbiden birden oldu bittiye geldi.
Çat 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 slide gösterisi gibi film. Hikayesini çok kötü anlatıyor. Bu kadar hani hikayesi zaten kötü ve kötü olması okey bir noktaya kadar çünkü <laughs> Minecraft filmi izliyoruz.
Evet. <laughs> Minecraft.
Abi hem kötü anlatıyorsun hem slide gösterisi gibi anlatıyorsunuz. Zamanı çok kısıtlı filmin.
Hı hı.
Çok fazla espri sıkıştırmak istemişler. Çok fazla karakter tanıtmak istemişler. Çok fazla easter egg göstermeye çalışmışlar. O yüzden çat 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 kat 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 kut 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 kut.
Aynen.
Çok tekrar ettim bunu. <laughs> Aşırı slide gösterisi gibi bir hikaye anlatımıyla karşı karşıyayız. Hikayede nasıl gelişiyor? Steve'i tanıyoruz. Steve uzmanlaşıyor dünyada.
Hı hı.
İşte kendi dünyasını sevmiyor. Sonrasında diğer karakterlerimiz katılıyor. Başta bir alışamıyorlar dünyaya.
Aynen.
Sonra savaş çıkıyor zaten, bir kötü karakterimiz var aşırı net bir şekilde. Kötü karakterimiz işgal ediyor. Son savaş yaşanıyor ve bitiyor. Bütün her şey bundan ibaret.
Evet.
Her şeyi noktası noktasına, adımına adımına kadar takip edebiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz. Hatta bir karakter mesela ölür gibi oluyor ve ölmediğini sonradan fark ediyoruz falan.
Evet. Zaten yani belli onlar zaten. Öyle şey olacağı
Ya her şey çok belli, aşırı bayık. Peki bir çocuk bundan keyif alır mı?
alır.
Ya alır mı diyorsun sence?
Alır. O büyükler ne alıyorsa abi çocuk da alır.
Ben hiç almadım oğlum.
Ben çok aldım abi ya.
Sen niye bu kadar beğendin bu filmi?
Ya Minecraft abi ya. Minecraft ya.
<laughs> Sen Minecraft seviyorsun galiba.
Minecraft abi.
Bu şey gibi bir şey. Gerçi ben Sonic seviyorum ve Sonic filmlerinden de nefret ediyorum.
Ha, orası farklı biraz.
<laughs> Seviyorum diyeceğim zannettin değil mi?
Evet, evet, evet.
Sevmiyorum ama ben sevmiyorum. Bana güzel film gerekiyor ya. Kaliteli film gerekiyor.
Yenir ya Minecraft.
Yine çiğ çiğ yedik diyorsun yani.
Zevkli abi, komikti ya.
Abi şöyle. Hadi o zaman biraz
Alıyor adam orada kürekle şeyi dövüyor. Zombiyi dövüyor mesela.
esprilerinden bahsedelim birazcık.
Espriler çok yavan.
Komik miydi? Çok yavandı oğlum.
Çok çok yavan ve çok eğlenceli. O yavanlık çok eğlenceli.
Abi düşme, kaka, pırt ve küfür esprisi.
Heh,
Başka hiçbir şey yok filmde. Hiçbir şey yok. Sürekli böyle bir ekrana adamın Aquaman adam, zaten bütün espri ondan ibaret.
evet.
Aquaman adamın let's go, hell yeah falan demesiyle geçiyor.
Jason Momoa'nın çocuk rolü. Aslında büyük olup küçük çocukla kafa kafa yani man child diyorlar ya.
Çocuk man child. Man child olması yani. Bir 90'lar şeyine sahip, işte mazı sahip.
Zaten ana şeyler var işte. Sorunlu çocuk klasik.
Heh tabii sorunlu çocuk. Dışlanan çocuk.
Heh.
O dramalar çok güzeldi.
Yalnız zengin adam.
<laughs> Aynen ya.
Çocuksu.
Evet. Orta yaşlı kilolu abi.
Heh.
Onu da ya Steve'i ben biraz garipsedim Mehmet. Çünkü şöyle ilk başlarda işte Steve dünyada her şeyi yaratıyoruz falan filan diyor. Bu arada o küpleri nereden çıkarıyor falan onlara ben çok dikkat ettim.
Aynen.
Onlar o iş düşünülmemiş. Envanter falan açmadılar. <laughs> Neyse.
<laughs> Envanter açıyorlar aynen.
<laughs> Ya Steve böyle filmin ilk 10 dakikasından sonra birden böyle usta karakterine bürünüyor ya. İşte ben bu dünyada yaşadım oğlum, ben bu dünyaları bilirim, siz bilmezsiniz falan jilet tükürüyor böyle.
Hı hı.
O biraz garip geldi. Steve'i çok ciddi bir karakter yapmışlar.
Ya hiç geçmiş falan. Çocukken madene gidiyor. Madenci giremezsin buraya diyor.
Sonra büyükken geliyor yine madenci gelemezsin diyor.
Ha, büyükken geliyor. Ha,
Ve madenci hiçbir şey değişmiyor bu arada. Onda madenci hep aynı kalıyor.
evet madenci aynen.
Steve karakteri de hani ya ben aslında bu filmin animasyon olmasını çok isterdim mesela.
Animasyon olsa daha iyi olur tabii ki de.
Animasyon çok mesela Minecraft Story Mode diye bir şey vardı mesela.
Aynen.
Onu oynamadım etmedim bilmiyorum ama hani öyle bir şey olsaydı daha eğlenceli olurdu muhtemelen izlemesi.
Ben de
Ama yapmışlar bir şeyler ve hiç olmamış. Karakterler aşırı sıkıcı, espriler çok kötü, diyaloglar tahmin edici. Çok Amerikan.
Çok felaket fela öyle böyle değil var ya.
Aşırı Amerikan.
Öyle böyle değil.
Yani garaj kiralama, yok sabah kahvaltıda ne yiyordu bir şeyler yemek falan, Amerikan okulu.
Ha.
Bir de dramalar hakkında ne düşünüyorsun değil mi? Çocuklara mesaj vermeye çalışmışlar.
Of. Of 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 of.
Arkadaşlarım beni dışlıyor ama Minecraft yapmayı unutma.
Minecraft. Ha.
Yaratıcılığından sakın vazgeçme. Jason Momoa böyle duruyor. Herkes benim bir şey bildiğimi sanıyor ama aslında hiçbir şey bilmiyor. <laughs> Falan diyor böyle.
Çok yalnızım falan filan.
Çok yalnızım aslında pembe ceketle.
Ha,
Ulan pembe ceketle gelir de yalnız olursun zaten. Her neyse.
yani
Bildiğimden değil de.
değişik ya. Çocuk orada roket falan yapıyor, bir şey oluyor.
Hey ya.
Çocuğa diyorlar senden diyorlar bir bok olmaz diyorlar. Sen yapamazsın diyorlar. Yaparım ben aslında çok iyi roket falan anlarım o işlerden diyor.
Uçuyor sonra çakıyor şeye.
Ondan sonra oradan bir geçiş oluyor. Fış, roket yapmış. Gidiyor roket uçuyor. Gidiyor patlatıyor bir yerleri.
Bir şeyler oluyor.
İşten atılıyor kız.
Kız üzülüyor. Ailesi.
Mesela o kız ne var? Kızın hiçbir olayı yok.
Heh. Bak mesela origin ne mesela?
Ay tam. Heh, heh, heh.
Ailesi yok onun mesela. O evden mi kaçmışlar? Ailesi mi şutlamış?
Aynen ne olduğunu hiçbir yok.
Neyin draması o?
O kız ve siyahi abla mesela.
Neyin draması yani?
Hiçbir olayları yok ikisinin.
Hiç yok. Asla yok.
Yani çocukken arada sırada bir şey oluyor. Atışıyorlar Mason abiyle.
Heh, ben <laughs> Mason abi biraz daha göstermişler mesela.
Aynen.
O zamanda şampiyon olmuş, geride kalmış falan, hayatını tek bir şey bağlamış falan ama bir şeyler görüyoruz ama diğer çocuklarda falan hiçbir şey yok.
O en azından bir şeyini görüyoruz.
Şeyde de aynı şekilde işte Steve zaten ana karakter. Bu arada Steve'i daha geri plana atmışlar fark ettiysen.
Evet.
Çünkü ya bir de bu filmin şöyle bir şeyi var Mehmet. Çocukların dikkat süresi çok çok az artık.
Hı hı.
Çocukların dikkat süresi artık muhtemelen 5 saniyeden daha uzun değildir. O dik videolar sağ olsun.
Hı hı.
Ben de çekmiyorum dik video falan.
Shorts.
Shortslardan sağ olsun. Bizim bile mutlaka dikkat süremiz azalmıştır.
Evet.
Çocukları düşün. Ben bir kez Sonic 3 filmine gittim. Full çocuktu. Cehennemin içindeydim. <laughs> Abi yandaki çocuk maç izliyor, babasını arıyor, arkadaki çocuk tekme atıyor, zıplıyor falan. Şimdi böyle bir ortamda bu filmin yapmaya çalıştığı şey çocukları 2 saat boyunca neredeyse uzun bir film ekranda tutması gerekiyor. Bu da çok zor. Onu da nasıl sağlamışlar abi? Sürekli ekrana şak, kaka, şak, pantolon iniyor, şak, uçuyor. Yok Jack Black'le Jason Momoa abi şöyle tutup uçuyor falan. Birbirinin bacaklarına sarılıyorlar. Patlıyor, dışarıdan istila geliyor. <laughs> Ya çok kötü. Bir de drama eklemişler ya, o cadı mıydı ne, witch mi ne o?
He.
Öbür dünyada benim hayallerimi gerçekleştirme izin vermediler. Dans falan ediyor böyle. Abi böyle
İşte değil mi? O saçmalık yani drama ama şey kökü saçma ya o.
sen şeyi çok sevdin. Şimdi yetişkin olarak Shitfest izlemek seni çok eğlendirdi.
Heh. Heh. Tam bir drama var ama o kadar salakça ki böyle köken dramanın.
Teknik olarak felaket. Evet. <laughs> Çok salakça ve aşırı salakça böyle. Ya bu film tam şey işte, Cowboy Bebop'ta da bunu söylemiştik. İzlediğimizde öyle eğlenceli şey gibi bir şey aslında. Hani arkadaşlarını toplanacaksın abi, gırgır şamata.
Aynen öyle.
Çocuğuma izletmem ama. Çocuğum izlesin, Disney Pixar filmi izlesin lan. Bunu niye izliyor?
Yani.
Ne bu? Koca koca şişman ve yaşlı adamların
Yani harbiden var ya o kapak falan da çok dikkat çekici ya. Adam görse mesela bir insan içine bir oturur öyle gidip hadi izleyeyim şöyle bir.
şu falan değil mi?
Ne kaybederim der yani.
Değil mi? Marketingi çok iyi yaptılar.
Marketing. Ya bir de abi şimdi mesela o zaman bayağı oldu yani Duru'da sen söylediğin gibi.
Marketingi felaket iyi yaptılar.
O zamanın çocukları şimdinin yani yetişkin bireyleri.
Tabii canım. Aynen öyle.
O yüzden mesela hem çocuk kesim bize satıyorlar, bizden büyüklere satarlar.
Bize de satıyorlar aslında biraz. Bize de satıyorlar.
Ya Minecraft bilmeyen var mı?
Satarlar.
Anam babam bile biliyor Minecraft'ı.
Yok. Herkes biliyor Minecraft'ı. Minecraft çok büyük bir marka.
Yani çok büyük.
Herkes satıyor. Ve aslında evet onu kaçırıyoruz. Bugünün çocuklarının dinamikleri çok farklı ve aslında bugünün çocuklarına birazcık yapılıyor bu film. Ve doğal olarak kötü olmak zorunda.
Yani. Ama yani hiç şey yapmamışlar. O zamanın çocukları şu an büyüdü yani. Heh.
Büyüdü evet.
O büyük kesme hiç hitap etmemiş. Orayı ignorlamış.
Hiç umursamamış.
Sadece yeni yeni alttan gelen küçük kesim.
Evet sadece yeni nesil çocukları umursamışlar.
O zaman. Bir easter egg'ler falan filan mesela onlar.
Onu konuşalım Mehmet. Şimdi Minecraft filminde biz ne izlemek istiyoruz? Minecraft izlemek. Mesela biz Cowboy Live Action izlerken Cowboy Bebop'u, Cowboy Bebop göremiyorduk.
Evet.
Minecraft'ta sen Minecraft'ı gördün mü?
Çok ucundan göstermeye çalışmış böyle.
Değil mi?
Eh, biyomlar falan filan, mansionlar işte.
Acından var bir şeyler. Çünkü sen mention'lar, item'lar, bazı bir de bazıları mesela ben yakalayamadım bazılarını çünkü ben yeni sürümleri oynamadım oğlum.
Eh, eh.
Ben 1.5.2'de falan kaldım.
Evet. Biraz sen geride kaldın. Sen 1-7-2.
Ben geride kaldım. İşte şeyi falan bilmiyorum. İşte canlanma tılsımını gösteriyor.
Eh, onlar.
Kalkan malkan. Onlar bende hiç yok. Hiç bilmiyorum. Hepsi vardı. Böyle ara ara böyle işte Steve çıkıp bunu böyle yapacaksın. Şank vuruyor işte bir şey çıkıyor. Şank bazı oyunda olmayan şeyler de vardı. Mesela çift kova mesela yoktu.
Aynen, çift kova yok oyunda.
DLC olarak satarlar onu artık. Ucundan bir Minecraft şey yapmış. Sen çok eğlendin çünkü izlerken. Sen böyle dedin.
Aynen.
O o o falan <laughs> oldu çünkü sürekli. Sonra gittik şey izledik sana. Easter egg videosu izledik.
Aynen.
Hepsini yakalamışız. Hani o kadar belli ki her şeyi göndermeler. Bir tık ucundan Minecraft gibi hissettiriyor ama tabii işte o grafikler, gerçek insanlar olması, köylüler, o köylüler rüyalarıma girdi.
O köylüler var ya, yani bu kadar korkunç yapamazsın ya.
Of. Abi gerçekten ya.
Uğraşsan bu kadar korkunç yapamazsın o köyleri var ya.
Felaket kötü abi ya. Bir de diyor bir tanesi dünyaya evleniyor ya after credits <laughs> araba çarpıyor o kadın sonra evleniyorlar.
Felaket korkunç. Ha, evde araba falan çarpıyor, bir şeyler oluyor.
Biri İngilizce konuşuyor, diğeri köylü diliyle konuşuyor abi.
Ha, en son nasıl şakır şakır konuşuyordu ama.
Ha işte o işte after credits diyorum abi, felaket ya.
Fena bir şeydi ya.
Abi bilerek yapmışlar her şeyi ya, müthiş.
İnanılmaz var ya. O kadar, mesela o köylünün şeyine sekans o kadar zevk aldım ki yani. Çok az zevk aldım.
Değil mi? Çok salakçaydı ya.
O çok eğlenceliydi ya.
Müthiş, müthiş salakça bir şeydi ya.
Çok eğlenceliydi harbiden.
Of, o zaman şeyi konuştuk mesela, anlatım açısından shitfest.
Heh.
İşte senaryo shitfest, karakterler shitfest, her şey çok komik falan filan. Peki sinematik olarak yönetmenlik hakkında ne düşünüyorsun Mehmet?
Öncelikle adamlar galiba seti direkt tasarlamışlar. Olduğu gibi yapmışlar.
Yapmışlar evet. Bazı büyük bir kısım var.
Ona helal olsun yani, o güzel harbiden.
Şey, bütçesi çok bu filmin.
Aynen. Minecraft abiciğim büyük olacak tabii.
Çok büyük. Şey belli, hani green screen'de yaşıyorlar.
Aa,
Ama CGI falan kötü değildi.
CJ güzeldi ya.
Kötü olan şey şuydu. Grafik tasarımı anlamında biraz oval yapmışlar. Hani direkt Minecraft demek zor.
Heh. Aynen.
Yumuşak gözüküyor her şey. Ama teknik olarak pahalı bir film olduğu belliydi. O son savaş falan güzel gözüküyordu.
Mesela. Aynen.
Ha şey kötüydü yani. İnsanların gözüktüğü sahnede mesela şeyi hiç unutmuyorum. Kızın eline bir kılıç vermişler. Kılıç plastikten yani sallıyor, ağırlığı yok.
Heh. Kılıç yani bu kadar yapay bir kılıç.
Ha çok yapay mesela ama parası var. Şey çok kötü tabii ki. Videonun başında söyledik. Anlatım berbat. Slide gösterisi gibi. Kamera açıları çocuklar duyması yarışacak seviyede. <laughs> Hani çat çat geçiyor sürekli. Kamera sırf hani çocukların dikkatini nasıl çekersin?
Sürekli değişiyor, patlıyor, bir şey patlıyor oradan.
Düştü. Ha, patlıyor. Yakın çekim, uzak çekim, yakın çekim, koşmacalar bilmem ne falan.
Evet.
Ya bu film sinematik olarak konuşulacak film değil abi. Bu kameraya yapılacak bir hakarettir.
Ama işte mekan çok iyiydi ya.
Onlardan biri.
Köy mekanı, ne bileyim cehennem. Oralar güzeldi bence.
Şey güzel, bak.
O son fight'teki mekanlar.
Minecraft oyununda çalışan birileri çalışmış bu oyunda, bu filmde. Onu kesinlikle görüyorum.
Aynen.
Yani tasarımlar, ışıklandırma falan, evren kurgusu full bu tarzda bir animasyon filmde yapılabilirmiş. Çok takdir eder miyim? Etmem. Ama yapılır mı? Yapılır. O çünkü dediğin gibi Nether miydi?
Hı hı. End, nedir nedir? End diyorum nedir?
Nether güzel gözüküyor, alevler falan filan.
Hı hı.
Hani hep aşina olduğumuz mekanların biraz daha elden geçirilmiş haliydi. İşte biraz daha lan kaliteli Minecraft filmi istemek de şimdi ne? Mesela Star Wars'un Andor'u var biliyorsun mesela.
Hı hı.
Müthiş kaliteli bir eser. Hani Star Wars'un çocukluk yanında harika kaliteli bir şey.
Hı hı.
Minecraft'tan da bir Andor'u bekleyeceğiz. Şimdi mesela düşünsene, politik dertleri anlatan bir Minecraft filmi olur mu? Olmaz lan işte, kabul et yani. Olmaz. Çocuk filmi olacak. Biz de bu şekilde bakıyoruz işte.
Ya işte ama şeyi de hiç kasmamışlar. Mekanları kasmışlar.
Hı hı.
Aksesuar hiç kasmamış. O dediğim kılıç mesela. O ne abi kılıç? Şey var bir de en sonunda Steve'in giydiği zırh.
Evet.
Abi çok kötüydü ya.
Kartondan kartondan zırh.
Çok kötüydü ya. Abi pantolon da yoktu. Demir pantolon.
Yani felaket kötüydü ya.
Abi çok kötü.
O nasıl yapmışlar abi hiç.
Evet, bazı detaylar çok kötüydü ya. Biraz da şeyi mi düşündüler acaba? Şimdi biliyorsun etrafta Jack Black figürleri satılıyor. Acaba figürleri düşünerek mi yaptılar?
Adamın kendisi meme zaten Jack Black'in bir kere.
Evet ya. Muhtemelen o yüzden koydular adamı. Hiç de olmamış bu arada. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
Jack Black.
Hiç olmamış yani.
Arada saksafon falan çaldırmışlar sonunda yani.
Abi gerçekten bir full easter egg zaten film. Saksofon çalıyor, bir şey yapıyor.
Net mesela o şey girdikleri portal, Cennet portalı hani öyle bir meme var diye böyle işte Cennet portalı var su koyunca falan filan şey oluşuyor.
Evet evet.
Onunla giriyorlar mesela şey. Ha
Efsaneleri de yapmışlar. Minecraft efsanelerini de yapmışlar. Herobrine'i de gördük.
Herobrine'i gördük, gözler beyazı gördük, beyaz gözleri gördük, şeyi gördük.
O illüsyon sahnede bir Herobrine'i de gördük. Enderman'i gördük.
Ölen YouTuber vardı.
Hey ya, ona gönderme yapmışlar. Sen yakaladın onu. Şey, domuz değil mi?
Onu bayağı söylüyorlardı.
Onu ben ilk defa görmüştüm seninle. Bayağı gönderme dolu bir filmdi. Onun dışında müzikler falan düşünüyorum.
Müzikler <laughs> çok iyiydi ya.
Açılışta şey müziği kullanıyor. Tamam, ana Minecraft müziğiyle açılıyor.
Aha.
Böyle bir aa bir dakika lan diyorsun. Aa 10 yıl öncesine döndüm falan diyorsun. Sonra birden pop müziklerine geçip herkes dans etmeye başlıyor. Mehmet, bu filmde niye herkes dans edip şarkı söylüyor?
Biraz değişik. Bir şey izliyoruz.
Oğlum
Adam köye geliyor mesela. Hop bilen şarkı.
la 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 diye çıkıyor.
Ha.
Geçiyor. Adam gidiyor şimdi diyor işte bir şeyler craft edeceğiz. La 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 dans ediyor. Filmin sonu geliyor. Film bitiyor. Kapanıyor.
Fazla müzikal biraz.
Credits atıyor. Jack Black birden hayallerini kovala diye böyle dans ediyor böyle. Arkadaşları dans ediyor falan. Oğlum Disney filmi izliyoruz lan. Bu ne böyle abi?
Biraz fazla müzikale kaymış.
Çok abartmışlar.
En sevmediğim tür de müzikaldir bu arada.
Değil mi?
Nefret ederim müzikalden.
Böyle şeyler Disney'in falan zamanında filmleri vardı.
Evet.
High School Musical bilmem ne falan.
Evet, evet. Nefret ederim onlardan.
Çok kötü. Disney'in filmlerini de istemem müzikal tarafında. Bu da biraz ona kaymış. Aslında biraz şey denemişler. Bak onu da fark ettim ben. La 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 şarkısı mesela popüler oldu bak.
Ama güzeldi o mesela.
O popüler oldu.
Aynen.
Ama bunu denemişler. 3-4 tane yapmışlar ondan fark ettiysen. Sadece o tutmuş. Tutsun diye uğraşmışlar.
Evet.
Bir tanesi tutturmuşlar sağ olsunlar ama müzik anlamında aslında çok güzel oyun müzikleri var. Hani mesela Nether müzikleri olsun, eski şeyler olsun.
Evet, onu hiç kullanmamışlar.
Hatta plak falan bile gözüküyordu. Biraz daha bir iki noktada kullanıyordu sanki ama keşke kullansalarmış.
Aynen gözüküyor.
Ya Minecraft'ın tabii bir hikayesi yok, evreni yok ama aslında yapı olarak baktığında çok ikonik, çok özgün bir şey.
Ya ucu bucağı yok yani. Bir sürü şey yapabilirsin.
Yok bir de çok ikonik Mehmet. Yani o sadece mesela Minecraft bloğunu bir yere koysan kim ne olduğunu tanıyor.
Ya diyorum ya mesela yani bilmeyen yok şu an.
Çok ikonik.
Gitsen mesela 40-50 yaşında biri sorsan o bilebilir Minecraft.
Tabii canım. Ya ben mesela Minecraft'ın başındaki biri olsam bu filmi pazarlamaktan çok utanırdım. Minecraft çok büyük bir marka. Tamam çocuk markası olabilir ama bence mesela Roblox'tan daha değerli.
E, tabii ki de.
Fortnite'tan daha değerli.
Tabii ki de.
Çünkü Minecraft işin sonunda arkadaşlar dalga falan geçiyoruz ama Minecraft bir oyun.
Tabii ki de.
Ve çok çok iyi bir oyun. Yani bir sürü oyuna, bugün oynadığınız çoğu survival oyuna falan da öncülük etmiş bir oyun. O...
Ya direkt tür ya. Mesela şeyini Minecraft gibi diyorsun ya işte mesela.
Ha? Craft. Ha?
Adam mesela işte Roblox yapıyor Minecraft gibi oyun diyor.
Ha?
Ha direkt anlıyor ha diyor öyle mi diyor.
Minecraft gibi. Rust, Ark bilmem ne falan hepsi Minecraft gibi diyorsun ve oluyor müthiş bir oyun. Oyun game design açısından işte blokları birleştirme müthiş bir oyun.
Evet.
Ve ben bu oyunun reputasyonunun böyle harcanmasına birazcık üzülüyorum açıkçası. Öte yandan dediğin gibi laçkalaşmış bir marka.
Yani, evet.
Her yere gitti artık marka satılıyor ediliyor falan. Herkes Minecraft 2 bekliyor falan.
Ya gir git diyorum ya ikinci sanayi bir sürü yan sanayi ürünü var yani.
Tabii canım bir sürü var.
Şey olmayan. Her yerde o yüzden.
Mobilde, bilgisayarda falan. O yüzden biraz daha ya bu film mesela daha nasıl iyileştirebilirdim diye düşünüyorum. Birincisi ben yan karakterleri çıkarırdım. Jason Momoa falan onlar kesilir.
Fazlalıkları ya onlar o renk katıyor mesela. O işte dedim ya o kız da mesela siyahi abla direkt çıkar yani. Hiçbir şey yapmıyorlar.
Heh, hiçbir şey yapmıyorlar evet.
Hiç.
Yani hiç gerek yok. Steve'e biraz daha odaklanırdım. Çünkü Steve Ana karakter değil.
Evet.
Resmen değil yani. Steve'i resmen adamı zaten hapse atıyorlar oğlum filmin başında. <laughs> Film yok zaten, adam yok falan, onu biraz daha şey yapardım. Onun dışında esprileri kısardım. Biraz daha hani çok hafif bir ciddi ton katardım falan. Biraz daha Minecraft evreninde zaman geçirdik.
Evet.
Çok dünyada geçtik zaman. Artık ikinci filme kalıyoruz ya.
Ya bir de şey çok oldu bitti geliyor işte köye geldiler evrene işte bunu korumamız lazım.
Hı. Heh.
İşte Mansion'a gideceğiz. Şşt, hemen Mansion'a gidiyorlar. Köye gideceğiz.
Gidiyor.
Şşt, köye gidiyorlar.
Abi alan mekan kurgusu çok kötüydü. Slide gösterisi gibi diyorum ya.
Evet.
Tık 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 her şey ışınlanıyor. Çok hızlı geçiyor. O da çok kötüydü. O da çok can sıkıcıydı. Zaten tahmin edilebilir bir şey. Filmin başına filmin sonunda ne olacağını anlıyorsun falan.
Evet.
Bayağı izlerken lan ne oldu diye kaldığım bir filmle karşı karşıyayız yani. Bakalım ikinci filmi %100 gelecek.
Ama şey çok fazla. Vahşet oranı fazlaydı harbiden şey be.
Bak ona evet bak iyi hatırlattın onu ya.
Onu unutacaktık.
Oğlum bu nasıl bir çocuk filmi lan?
Yani ben hiç tahmin etmiyorum bu kadar. Bu nasıl bir şey harbiden ya? Bu kadar
Cehennemde mesela şey işte çocuk resim çiziyor. Bak diyor nasıl yaptım diyor. İyi yapmışsın.
fış diye sokuyor.
Sokuyor birden ete.
Bir duruyor ya orada böyle.
Evet duruyor böyle patlıyor böyle.
Aa, Fireball patlıyor ondan sonra bir şey oluyor. Yakıyorlar şey ghostlar diye buf diye patlıyor ghostlar böyle.
Yok abi Ghostlar bomba atıyor köye. Köylüler patlıyor. Vahşet, kan, kılıç, TNT.
Felaket ya.
Lan bu nasıl çocuk filmi?
Ghost gidiyor havada çakılıyor ya buf diye patlıyor.
Artı 13 mi bu? Patlıyor <laughs> aynen yere köylüler falan fail oluyor.
Felaket bir şey ya.
Kanatlı uçuyor, çarpıyor.
Felaket. Felaket vahşet seviyesi çok yüksekti.
Vahşet seviyesi çok yüksekti. Çocuklar için bence çocuklar seviyor böyle şeyler ama ben takdir etmiyorum.
Felaket yüksekti.
Ha. Bu ne lan böyle? Ben izlerken şok oldum oğlum.
Allah ben de var ya
Şişleye şişleye öldürdüler herkesi. Kan var, vahşet var, her şey var yani. Hele zombiler nasıldı?
zombiler çok korkunçtu ya.
Çok korkunçtu oğlum.
Hadi iskeletler tam da zombi felaket korkunçtu zombi ya.
Hiç İskeletler tamam da zombi geliyor böyle.
Zombi çok korkunçtu. Oluyor kürekle kürekle dövüyor zombiyi.
Abi bunu kürekle dövüyor, düşüyor, bacakları kırılıyor, tekrar düzeliyor.
Ha.
Oğlum ne yaptınız lan siz, manyak mısınız?
Değişik.
Minecraft böyle bir şey değil. Minecraft şirinliğiyle zaten ön plana çıkıyor.
Vallahi.
Onların yaptığı şey yapar biter. Bir de sabah oluyor, yanıyorlar oğlum, canlı canlı yakıyorlar oğlum.
Yanıyorlar ya, yanıyorlar ya. Cayır cayır yanıyorlar abi.
Bu ne oğlum böyle, ne yaptınız?
Of.
<laughs> Manyak herifler. <laughs> Evet, onun dışında başka ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Köpeğin yeri fazlaydı. Köpek.
Köpeği çok ana karaktermiş ama köpeği çok zeki yapmışlar.
Evet. Evet fazla zeki yapacak. Köpek o kadar zeki değil.
Oğlum oyunda bu kadar zeki değil.
Normal lava falan atması lazım normal.
Işınlanıyor ve ölüyor yani.
Lava falan düşmesi lazım normalde. Böyle olmuyor.
He ya, aynen arkandan gelip <laughs> ölüyor böyle normalde. Çok abartmışlar onun köpeği.
Creeper hiç durmamışlar. Hiç. Sadece bir sahne tokat sahnesi vardı aslında. Creeper direkt Minecraft'ın reklam yüzü.
Creeper'ı sembolü az kullanmışlar. Ben olsam mesela Creeper'ları konuşturmamışlar iyi ki ya.
Hiç. Bir sahne var sadece galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Düşünsene. Hello I'm Creeper falan olsa düşünsene böyle.
Evet.
Aslında onu düşündüm, öyle bir şey yapardım.
Creeper.
Yapmamışlar. Patlıyorlar sadece.
Yıldırımlı Creeper falan mesela böyle nükleer şey falan olmuş olabilirdi mesela.
Evet koymadılar değil mi onu?
Patlatabilirdi.
O şey özel easter egg, nadir çıkan Creeper'lar falan onlar yoktu.
Hiç yoktu. Aynen.
Sen bayağı Minecraft geeksin ha, onu fark ettim şu anda.
Zor. Ben bayağı severim. Hala şu an oynuyorum evde.
Minecraft hepimiz oynuyoruz.
Modlu.
Hepimiz oynuyoruz.
Fena soruyor modları. Tekli modları çok zevkli.
Hepimiz oynuyoruz. Ben de en son RTX modunu oynuyordum işte, takılıyordum. Işıklarına bakıyordum falan.
Ben şu an TBF Continuum oynuyorum galiba. Bayağı eski mod ama.
Hmm.
Sıkıntım yok. Zevkli.
Bilmiyorum.
Zevkli.
Zevklidir. Zevklidir.
Bayağı zevkli.
Evet.
Cehennemden konuşabiliriz.
Güzel.
Oradaki Steve orayı hapsediyorlar.
Evet.
Oldu bittiye geliyor. Nasıl çıkıyor oradan? Bak mesela bak şey söyleyeyim sana.
Hah onu da anlatmıyor. Hiçbir şey anlat.
Şimdi köpek kaçtı.
Evet.
Şeyi de aldı.
Küreyi aldı.
Küreği aldı. Küreği aynen. Küre. Kürek. Küre. Evet küre.
Küre oğlum küre ne?
Küreği aldı.
<laughs>
Mesela şimdi bak Steve kendini feda ediyor ya. Orada kendisini feda etmesinin hiçbir anlamı yok.
Evet.
Köpek gidiyor. Kendisi orada gidebilir. Mesela geri dönüyor ama. Kendisi seni savunmam lazım diyor. Ondan sonra zindana düşüyor. Neden?
Küre gitti diyor, çıkalım diyor.
Heh.
Heh.
Mesela bak orada köpek de var kaçabilir. Ama kaçmıyor.
Evet.
Kendini feda ediyor.
İkisinin de oraya girmesine gerek yok.
Evet.
Oradan geri dönüp çıkabilir hemen.
Ha. Ya da mesela evet, çok fazla.
Mantık hataları çok oğlum zaten ya.
Cadı mesela bırakıyor işte diyor getirmezsen diyor şeyi köpeğini öldürürüm senin.
Çok fazla var.
Ulan köpek zaten elinde değil ki senin.
He. <laughs>
Ya köpek elinde olsa küreği olmasa küreği alıp çok çok saçma ya.
Evet. O hapishane kısmı çok shitfest ya.
Orada geliyor korkunç bir tane şey var.
Çok shitfest ya.
Domuz var. Ama geliyorsun böyle normal konuşuyor, şey diyor.
He. Hey ya. Koca ağır falan salak salak hareketler ya.
Sana şu ya. Espri yapıyor.
Ya zaten mantık hatalarına ve esprileri falan baksak bu video bitmez. Başka hani her şeyden konuştuk ya.
Onlara da evet.
Müziklerden, kamerasından, bilmem neden.
Diğer oyunlardan çok getirmişler karakter. Ben mesela Dungeons'tan şeyden.
Diğer oyun derken ya ha Minecraft Dungeons'tan, Legends'tan falan evet onları bilmiyorduk ki oynadık ama hatırlamıyoruz yani.
Domuzu falan biz mesela bilmiyoruz o şeyi büyücüyü.
Diğer hani Minecraft'ın tüm külliyatını koymuşlar.
Ben çok oynamadım gerçi. Sen oynamışsın ama. Evet.
Ben de oynadım hatırlamıyorum. 5 sene oldu ben. <laughs> Yani <laughs> 5 sene olmuş lan. Vay. Diğer oyunlardan da getirmişler. Yani işin özü ufaktan o zaman toparlayayım. Çünkü başka konuşacak bir şey var mı diye düşünüyorum. Filmi konuştuk, espri konuştuk, karakterler, senaryo, hikaye, espriler.
Espri konuştuk. Espri harbiden güzeldi ya. O sonda patladım mesela. Sonda patladım. Diyor yaklaş bir şey söylemiyor. Şşt, saplamaya çalışıyor olmuyor. Bu değil diyor. Bir şey söyleyeceğim diyor. Gene saplamaya çalışıyor mesela. Çok eğlenceli abi.
Ha.
Onlar çok zevk aldım oradan.
<laughs> Şey diyor değil mi? Cadının son şeyi.
En sonda, en sonda.
Abi çok güzel.
Cadı infaz ediyordu galiba. Sonra ne oluyordu?
Ölüyordu işte o.
Cadıyı bırakıyor muydu? Yanıyor muydu? Bir şey oluyordu galiba.
Hatırlamıyorum ben. Ben de hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum ben de.
Şok oldum ya.
Ama infaz ediyordu galiba öyle hatırlıyorum şeyi.
3 hafta oldu izleyeli. Ölüyordu işte. Yine bir ölüm ölüm falan oluyor.
Bayağı.
Bu arada spoiler yediniz.
Fight'lar güzeldi.
<laughs> Fight'lar evet teknik olarak pahalıydı en azından.
Fight'lar o köprü fight şeydeki Mansion'daki zevkliydi o fight'lar.
Pahalıydı. Ya tam bir Hollywood filmi işte oğlum. Hiçbir özelliği yok yani.
Sauron'un gözü falan çakmışlar şeyden.
Ha, gönderme çoktu diğer filmlere ya.
O büyük ihtimal başka bir şey göndermedir de biz bilmiyoruz. Oyundan bir şey olabilir. Çok Sauron gözüne benziyordu.
Bilmiyorum ben. Abi çok Sauron gözüydü o ya. Ne oldu belli yani. Diğer filmlere gönderme vardı kaç tane sanki.
Olabilir.
Biraz easter egg'le uğraşmışlar. Yazarlar çok sıkılmış bence yazarken bunu.
Chicken Jockey.
Meme film bu ya. Meme film oğlum bu ya.
Meme ya.
Bu biz bunu boşu boşuna konuşuyoruz. Zaman kaybı aslında. Bu bildiğin meme film yani.
Neydi ya? Flint bir şey vardı. Flint and Stone diyordu yani.
Flint and Stone.
Efsane abi ya.
Abi ben bu gerçekten yeni nesil seyirciyi de internet ahalisi de anlamıyorum. Her şeyi gülüyorlar lan.
Oğlum çok eğlenceli lan.
Oğlum neresi eğlenceli lan?
Çok eğlenceli ya.
Allah Allah.
Küçük şeyden dayak yemesi.
<laughs> Ben delirdim. He, ufak çocuk geliyor böyle vuruyor ağlıyor falan böyle.
Ha, efsaneydi abi ya.
Sonra geri kal. Allah Allah. <laughs> Evet o zaman ufaktan bitiremedim. Bir şey kalmadı çünkü ekstra film.
Bayağı konuştuk.
Bayağı konuştuk, güzel oldu.
Ve hala konuşsam konuşuyorum var ya bayağı zevkli ya.
Çok fazla şey var oğlum.
Bayağı zevkli.
O zaman özetleyelim evet. Bence bu film teknik olarak bir felaket. Aşırı katı kötü.
Ya bence de öyle.
Bir başka felaket.
Ama abi Minecraft ya.
Öyle bir şey var.
Ha.
Felaket bir live action filmi. Cowboy Bebop kadar kötü değil. Neden biliyor musun? Bak şimdi. Cowboy Bebop live action halihazırda çok güzel olan bir markayı felaket ediyor.
Hı hı.
Minecraft'ta kötü edilecek bir şey yok zaten. Minecraft oğlum.
Ya diyorum işte ne kadar kötü yapabilirsin.
Minecraft. Minecraft. İzlenir mi?
Ya İzlendi.
Şey için izlersin.
Çıksa ben gene izlerim yani devam.
Ben mesela tek başıma sinemaya gidip izlemedim. Çünkü bir parasına değmez, işine değmez.
Ha ben de. Ben de. Ben de.
Ama seninle oturduk izledik, çok da keyifliydi.
Ya Game'ini izleyeni çok zevkli ya. Acayip eğleniyorsun.
Geyiğine izlenir. Geyiğine izlenir, eğlenirsiniz.
Evet.
Ama aranızda ben biliyorum, aranızda bazı sinemacılar var. Böyle falan tarzı sinemacılar var. Yani muhtemelen izlerken bir yerlerini kırmak zorunda kalacaklar. Sağ bacağını mesela sol bacağının arasına sıkıştırıp kırmaları gerekecek. Çünkü harbiden çok kötü. Bir de çocuk filmi. Müşterisi de o değil. Böyle Mario filmi kadar da bir şey beklemeyin.
Evet.
Mario filmi kadar iyi bir oyun filmi gelmez muhtemelen.
Mario filmi yaptın alıcı kitlesi belli.
Herkes.
Sony'yi belli mesela alıcı kitlesi. Yok lan. O kadar bilmeyebilir insanlar.
Bilmezler mi diyorsun? Mario bilirler lan.
Çoğu kişi bilir de mesela hepsi bilmiyor. Minecraft kadar değil. Her kesime belki ulaşmaya çalıştığı için bizim ülkemiz için söylüyorum mesela.
Mario daha popüler ama ben sana onu söyleyeyim.
Mario filmini kaç kişi izleyen sen duydun çevrende?
Ama bak şey konusunda haklısın. Mario'nun merch'ünü bulmak daha zor.
İşte.
Merchandise olarak Minecraft daha popüler. Türkiye'de en azından.
Şimdi Minecraft herkese şey yap. Zaten adam diyor bizim kitlemiz çok.
Hı.
Biraz daha genel bir şey yayalım diye.
Daha da ucuzlatalım demiş. Zaten bilerek ucuzlatmışlar abi.
Ondan ucuz olmuş.
Yani öyle bir şey var. Biz kaliteli bir şey arıyoruz ama boşuna arıyoruz.
Çünkü mesela yani bu kadar parayla bu kadar normal değil ya. Bu kadar kötü yapmak.
Yok abi bilerek yapmışlar zaten. O hani çünkü abi oyunculukları hiç konuşmadık ya. Ne kadar inanarak oynamışlar oğlum. Nasıl o sahnelere girmeden çektiniz oğlum? Aa koca koca adamlar falan he he falan diye oynuyorlar.
Aa, yok kocamla ayrıldım ben falan filan diyor kadın oradan kocaman kocaman şey.
Ya ulan hepsi de ünlü oyuncularmış he. Onların da yan karakterleri falan. Garip garip işler.
YouTuber'da şey yapmış zaten mesela o şey sahnesinde.
Vardı gözüküyordu değil mi? Evet o galeri sahnede YouTuber'lar oynamış.
Garaj sahnesinde.
Kaç veriyorsun?
Kaç şundan? 10.
10.
6.
6 mı? İyi verdin lan.
6,5. 6,5.
Sen ilk izlediğimizde 7 demiştin sanki.
6,5 7. Biraz şimdi şey yapınca harbiden espriler bayağı kötüydü ya.
6.5.
Bir de o dünya şeyi çok boş mesela dünya sahnesi.
Konuşunca değil mi aklına geldi. Dünya sahneleri çok boş, espriler çok kötü, anlatım çok kötü.
Çok boştu ya mesela. Oldu mesela maden iniyor direkt oldu bitti gidiyor.
Ben ikinciyi izlemem.
Adam zaten her şeyi hazırlamış, steklemiş elmasları fit, alıyor. Mesela o elmasları kastığı zaman biraz zeminden gelseydi ben izlemem.
Evet ya. Ben ikinciyi izlemem. Ben izlemem yani hani.
Çoğu şeyi kullanmış mesela. Cehennem Canan Totem buluyor hiç kullanmıyorlar.
Çok fazla şey var değil mi?
Bütçem yetmedi acaba elmas yapmaya ne yaptı?
Zaman yetmemiş abi, zaman yetmemiş yani.
<laughs> Ben bayağı taktım abi ya.
Sen bayağı taktın bu eşya şeylere.
Vallahi fena taktım.
<laughs> Ben o kadar şey yapmadım.
Fena kuruldum.
Umurumda olmadı o kadar yaşanan şeyler ama bana soracak olursan abi ben bu filme 3, 3,5 veriyorum.
Oo, öldürdün sen ya iyice.
Öldü oğlum, bu ne lan?
Öldürdün abi sen. Minecraft izliyorsun abi. İzlen.
Ya yemişim Minecraft'ını.
Allah Allah.
Ben Sonic 1'e 5 verdim oğlum. Yani oğlum Sonic 1 ne kadar iyi filmmiş ya, bununla <laughs> karşılaştırdım da Allah kahretsin yani. <laughs> Of çok kötüydü değil mi? Ben çok acı çektim izlerken. Tamam çok komikti falan da.
Ben bayağı eğlendim ya. Vallahi güzel eğlendim. Güzel zaman geçirdim.
Abi şimdi bak eğlence dediğin şey çok ilginç bir şey.
Hiç anlamadım nasıl bitti. Çok hızlı.
Taşa vururken de eğlenir. Taşı fırlatınca da eğlenirsin. Eğlence kolay şey. Biz kalite arıyoruz. Biz quality seeker'larız biz.
Kalite.
Biz Evangelion konuştuk. Kendine gel.
Evangelion konuştuk. Ama yok ya alttan aşağıda valla veremem abi.
Evangelion geliyor. Almaz mı diyorsun?
İçim vermez.
Sen aldığın keyfe veriyorsun.
Ben aldım keyif veriyorum abi. Ben keyifçiyim.
Ben 3,5 veriyorum. 3,5.
3,5. İyi.
Hadi 4 olsun. Çok zor diyeyim. 4 olsun.
4 ver ya. Minecraft'ın hakkını ver 4'ü.
4 mü vereyim? Hadi Minecraft hakkında 4 olsun ama bence izlenecek film değil bu.
4.
Şimdi bu filmi çok fazla çocuk izleyecek ve diyecek ki iki tane koca koca adamın oturup Minecraft filmi konuşmasını şöyle izleyecek. Arkadaşlar bizim de müşterimiz siz değilsiniz. <laughs> Lütfen gidin başka kanallardan izleyin. O şey kanalları var ya, Minecraft <laughs> profesyonel olmasına gerek yok lan.
Evet. Daha profesyoneller. <laughs> Profesyonel bunlar.
Şeyler var ya. Dur dur şeyler var ya. Minecraft filmde kaçırdığınız 50 detay falan. Onları izleyin.
İşte onlar profesyonel abi. Minecraft'ın artık aynen tekniği bulmuş onlar adamlar.
Profesyonel onlar taktiğini tekniğini bulmuş diyorsun. Onlardan izlesinler.
Aynen.
Minecraft kanallarından izleyin. Çünkü Minecraft kanalları böyle izleyecek. Abi ne kadar iyi filmdi abi, gördün mü ne kadar güzel çekmişler abi, ne kadar komikti falan.
Takım elbiseyle falan giden elemanlar.
Heh.
Takım elbiseyle.
Ha değil mi? Filme takım elbise gidiyor.
Aynen.
Onları izleyin. Siz bizim müşterimiz değilsiniz. Biz ciddi ciddi konuştuk. Mehmet çok beğendi.
<laughs> Çok beğendim o kadar değil.
Bu videoyu o yüzden bu videoyu çekmek istedim ben.
Beğendim abi.
Çünkü bu kadar beğenmem beni gerçekten çok çok şaşırttı. Ben nefret ettim tabii ki. Klasik her şeyden mızmızlanan.
Şimdi ikisi çıksa mesela iki izlemeyeceğiz mi abi? İzleyeceğiz.
İzleyeceğiz abi, izleyeceğiz. Ya ben asıl Cowboy Live Action iptal olmasına çok üzüldüm ya.
İşte şimdi 2'de şimdi koysunlar Herobrine'i gör böyle.
Fena bir şey ya.
Ana boss'a mı olur diyorsun? Gizli gizli kenar 25.
Fena bir şey.
kareye falan mı koyacaklar?
Allah, arkadan sürekli izleyecek böyle Steve kenarlardan. Fena korkutucu. Sis basacak falan böyle.
Net gelecek mi ki?
Aşağı. Ha?
İki kesin gelecek.
Kesin gelir ya.
Kesin gelir.
Kesin.
Kesin gelir.
Kesin. İmkanı yok gelmesin.
Gelmeme şansı yok. O zaman sırada Zelda filmi var. Hazır mısın Zelda?
Zelda var.
Sen sever misin Zelda?
Hazır severiz ya Zelda'yı. İyi olacağını da tahmin edebiliyorum Zelda'yı. Ne kadar kötü olursa Zelda.
Zelda'nın kim olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Link'le Zelda'yı karıştırmıyorsun değil mi?
Evet. Hayır.
Güzel. Tamam, sen çünkü hiç Zelda oynamadın bildiğim kadarıyla.
Evet. Hiç oynamadım. Nintendo yok. Ben o kadar zengin üst segment bir insan değilim abi. PC'ye çıkarsa bir zamanlar oynarız.
<laughs> Evet.
Emülatör. Emülatör en son başıma gelenleri biliyorsun. Bloodborne PC'den emülatör işi çok sıkıntı.
<laughs> Biliyorum evet, çok sıkıntı.
Felaket. Bir daha bu işe ben zor girerim.
Şu Nintendo duymasın abi. Şeyler gelmesin, avukatlar.
Bir şey olmaz. Beni bulamazlar.
Ulan bizim videolar niye böyle oldu? Minecraft'tan giriyoruz, Nintendo'dan çıkıyoruz ya.
<laughs> Nintendo.
Bizim videolar çok garip oluyor. O zaman arkadaşlar Minecraft filminde şöyle bir hebele hübele konuşmuş olduk.
Bayağı konuştuk. Kaç dakika oldu?
Bayağı konuştuk.
Bayağı konuştuk ya.
20 dakika falan olmuştur herhalde, bilmiyorum, emin değilim. Oradan girdik buradan çıktık. Tabii ki çok bizi yine ciddiye almıyor. Biz de çok ciddiye almıyoruz filmleri ama yine böyle konuşmuş olduk.
Evet.
Eğlenceli oldu. Umarım sizler de keyif almışsınız. İzlediyseniz lütfen yorumlarınızı yapın. Minecraft fan boyuysanız lütfen videodan çıkın. Bizi bulmayın. Onlar çekilmez abi. Düşünün 10 yaşında bir Minecraft fanboyu geliyor.
Biraz fazla abartıyor Minecraftçılar.
Çok abartıyor. Felaket abartıyor. Senden de biraz gördüm onu bugün.
Evet.
Biraz korktum yani açıkçası. Bu videodan sonra bazı şeyleri düşünmem gerekecek.
Evet. Meyilliyim ya ben olmaya.
Meyillisin evet. Yönlendiğini gördüm birazcık. Evet o zaman arkadaşlar şimdi bizden bu kadar. Tekrardan bir şeyler konuşmak üzere Mehmet.
İnşallah.
Hadi bakalım. Hoşça kalın.
Evet.